Artı kırk dokuzdan hepinize merhaba. Almanya'da siyasi suçların sayısında rekor artış. Almanya'da geçen yıl siyasi içerikli suç sayısı son yirmi yılın en yüksek seviyesine ulaştı. Federal Kriminal Polis Teşkilatı'nın bir milletvekilinin sorusuna yanıt olarak yayınladığı ön verilere göre, Almanya'da iki bin yirmi birde siyasi suçların sayısı yaklaşık yüzde altı artarak kırk yedi bin üç yüz üçe yükseldi. iki bin birde yıllık istatistiklerin sunulmasından bu yana ülkedeki en yüksek siyasi suç düzeyine işaret ediyor. Güvenlik yetkilileri, koronavirüs pandemisi sırasındaki gergin sosyal ortamın rol oynadığını düşünüyor. Veriler, siyasi geçmişi olan şiddet suçlarında yaklaşık yüzde altılık hafif bir düşüş gösterdi. Polisin sağcı, solcu, İslamcı veya yabancı ideolojinin destekçileri olarak tanımlayamadığı şüpheliler tarafından işlenen bin kırk yedi şiddet suçu bulunuyor. Bir haberimizin daha sonuna geldik. Gelişmelerden haberdar olmak için lütfen YouTube kanalımızı takibe alın ve bildirimleri açmayı unutmayın.